Perşembe Günü Duası. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, mülk bütünüyle senindir. Bütün iyilik ve güzelliklerin, bütün hayırların yegane kaynağı sensin. Gizlisiyle, açığıyla her iş neticede dönüp sana gelir. Her şeyin müntehasında yalnız sen varsın. Onun için evvel ahir bütün hamdü senalar sanadır. Sübhansın ya Rab. Bütün noksanlıklardan seni tenzihü takdis ve topyekûn güzel sıfatlarla mevsuf bulunduğunu bir kere daha ikrar ederim. Mülk ve melekut alemlerinin, görünür ve görünmez dünyaların yegane sahibi sensin. Azizsin, gücün her şeye yeter. Hayat ezeli sıfatındır. Senin için fanilik asla söz konusu olamaz. Melikler melikisin, hep hilimle davranır, günahlarla kirlenmiş kimseleri hemen cezalandırmaz, haddini bilmezlerin ayıplarını görmezlikten gelerek onlara manevi kirlerinden arınma fırsatları verirsin. Ne uluhiyetinde ne de rububiyetinde şerikin vardır ve sen yarattıklarını en güzel şekilde yaratırsın. Allah'ım, imanın tadına erdikten sonra yeniden küfre saplanmaktan, senin inayetinle hidayeti bulduktan sonra dalalet çukurlarına yuvarlanmaktan, İslam'a intisapla şeref kazandıktan sonra onun dışında başka yollara düşüp alçalmaktan, İzzetten sonra zillete duçar kalmaktan ve hakku hakikati kabul ettikten sonra senin muradına muhalif tavır ve davranışlara girmekten sana sığınıyorum. Ey ezel ve ebed sultanı Allah'ım! Evvel sensin, senden önce hiçbir şey yoktu. Ahir sensin, fena ve ademden münezzehsin, nihayette bütün varlık fena bulacak ve yine bir tek sen kalacaksın. Zahir sensin, senden daha vazıh bir hakikat yoktur. Her şeyin ötesinde, ötelerin de ötesinde, kainat ve hadiselerin biricik merciği batın da yine sensin. Mahlukatın üzerinde hüküm süren güç, senin karşı konulamaz gücündür. Bütün yaratılmışlar zevale kaydıktan sonra, varlığını devam ettirecek baki-i hakiki de yalnız sensin.
Ulu Allah'ım, azizsin, güç ve kuvvet senindir ve sendendir. Hakimsin, işlerini hep hikmet edalı icra edersin. Mukaddessin, münezzehsin. Haddini bilmeyen bir kısım densizlerin yakışıksız isnatlarından nihayetsiz derecede uzaksın. Allah'ım, sana yeryüzündeki kum taneleri adedince şükrediyor ve salih kullarına olduğu gibi bu naçar kuluna da rahmetinle muamelede bulunmanı diliyorum. Peygamber Efendimiz hürmetine, Ehli Beyti ve ashabı hürmetine ne olur bizden evvel binlercesinin bu kabil dileklerine icabet ettiğin gibi bize de lütfundan kapılar arala ve başımıza sağanak sağanak ihsanlar yağdır.